Şu an bir.
Yerdeki şey ne?
Bence banyoda.
Bu yerdeki defteri kim attı?
Ne?
Hayat mı attı bunu?
Hayalet'in şeyi mi bu?
O attı galiba. Yerde böyle bir şey yoktu çünkü.
Evet, o atmış.
Abi bir dakika, o buranın üstündeydi ha.
Evet, yoktu.
O buranın üstündeydi. O attı onu.
O zaman ne yapacağız? Şey yapalım.
Onu da çekmem lazım, dur. Kanıt çünkü. Ha.
Trail of Death.
Bir ses geldi.
Ne oldu lan? Kim konuştu?
Bana cevap verdi. Bana cevap verdi. Açın kapıyı açın.
Şu an
Melek!
Kanka
Melek!
Ölüyorum, öldüm, öldüm.
gir.
Melek ölüyor. Melek'i öldürdü.
İçeri gir.
Al. Melek kaç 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 kaç, gel gel.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. 5'e çıktı, 5'e çıktı.
Gel gel gel.
5'e çıktı.
Allah senin. Cevap verdi bana. Çok değişik bir şeydi. Duydun mu sesi?
Kanka senin tipi değil işte.
Kanka ben bayıldım şu an.
Kanka ben ölmüşüm. Yo abi bir dakika.
Acı ölmedik, ölmedik.
Kanka senin tipini görmen lazım.
Kanka <laughs> çeksene.
Bir dakika dur.
<laughs>